Minişler meyve suyu yapıyor. İyi seyirler. Evet kızlar, şimdi sizinle beraber milkshake yapacağız. O ne be? Ay sen milkshake'in ne olduğunu bilmiyor musun? Ya milk dediğine göre süt, shake ne demek bilmiyorum. Ya yani meyveli süt tarzı bir şey yapacağız. Tamam o zaman meyve suyu içecek. Benim çayım var, bana gerek yok. Aa, ne yapıyorsun be? Artık yok. Ya. Tamam şimdi çay. Al be. Yemedik çayını falan. Kulaklarım mahvoldu. Neyse evet yapacağız şimdi. Ben sizi izliyorum canım. Şuraya oturayım. Yok öyle bir şey. Neyse sütlaç biz seninle yapacağız. Tamam. Şimdi bu süt mü bu? Evet süt, ben içiyordum. Tamam artık içemez. Sen bağıracak mısın ha? Sen şimdi bağırıyor muydun az kalsın yoksa bana mı öyle geldi? Bak kafanı aşağı dökeyim mi? Tamam tamam sakin ol. Bağırmayacaktım. Tamam o süt şimdi bozuk olabilir. Bu yüzden buzdolabından başka süt. Sen ciddi olamazsın. Ya kırdın, ne yapıyorsun? Asıl sen ne yapıyorsun? Buzdolabı bomboş. Dondurma. Simli dondurma. Efendim. Markete gitmeye ne dersin? Belki kendine çilek alırsın ha? Niye çilek alayım? Alman lazım çünkü. Git şimdi. Hadi hadi git hadi. Çayımı içtim, gidebilirim artık. Git. Tamam. Bardak getir. Ya demin bardağı koydum yerine. Al bardak. Tamam şimdi hazırlıyoruz. Şu çayını da bitirmemiş zaten. Bitirdim diye bizi kandırıyor. Tamam. Yalnız ben hala buradayım. Git artık. Dur ben onu göndereyim. Ne? Git.
Tamam, işini hallettim onun. O şimdi bize çilek falan alacak. Çilekli ve muzlu yapacağız değil mi? Artık ne getirirse onunla yapacağız. Patlıcan getirirse patlıcanlı yapacağız. Bu iş zaten kötüye gidiyordu. Anladım ben. Şunu açalım. Tamam. Ya her tarafa döktün yazık sütümü. Senden çıkmıyor bu. Ama ben de çıkartabilirdim. Sen karamele kadar iyi çıkartmıyorsun. Hayır, çıkartıyorum. Evet, sütümüz hazır. Şimdi bizim diğer malzemelerimiz nerede? Değişik konuştun. Kapı çalıyor, aç. Sen aç. Au. Sütü döküyordu ya. Yavaş olsana hayvan. Ben zaten bir hayvanım. Evet, sen bir gelinciksin biliyorum. Olmadı dediğim şey. Ah be. Alın şu çilekleri. Elma değil mi bu? Hayır, çilek. Kocaman çilek aldım kullanırsınız diye. Al. Atayım. Zaten ben siz bitti diye kandırmıştım. Gördük canım benim, gördük. Şimdi hemen içine koyalım. Ay. Ya süte bulaştı. Neyse koyuyorum. Ya ne yapıyorsun Gizemli? Hep döktün. Ya temizleyeceğiz. Tamam, çileklerimizi de serptik. Bu biraz bubble tea'ye benzedi. Evet, zaten ben değiştirdim. Artık bubble tea yapıyoruz ve onlardan daha fazla lazım. Tamam, ben doğrarım. Kulağım girdi. Tamam, daha fazla doğradım da hepsi dibe düştü. Ben bir tane kaşık alayım. Ben bir tane kaşık alayım. Hı. Seni duyabiliyorum. Ben bir tane kaşık alıp geldim. Sen bir tane kaşık alıp geldin. Ya bir sus. Karıştırıyorum. Ay, karıştırmak çok güzel.
Çilekler erimiş mi ne? Dur ben sana muz da getireyim. Hemen getir, hemen hemen. Al. Al muz, yakala. Ya kafama geldi. İyi yapmış. Tamam hadi doğra içine. Öyle değil ya. Saftirik. Koyuyoruz. Hemen bunu doğrayalım. İyi, galiba fazla doğradım. Sizce? Evet, çünkü her yerimiz sabun oldu. Ben olmadım. Bu yüzden ben aranızdan bir seçilmiş kişiyim. Bu yüzden... Iy, iy, iy. Ben de oldum. Her yerimiz muz oldu. Neyse sonra banyo yaparız zaten. Ben bunu artık içmek istiyorum. Ne yapacağız? İçemeyeceksin daha. Ya ne yapıyorsun? Biraz da içine portakal koydum. Şimdi karıştıralım. Gerçekten harika oluyor. Portakallı, çilekli, muzlu. Uf, çok güzel görünüyor. Görüntüsünden midem bulandığı için kusmaya gidiyorum. Görüşürüz. Gerçekten kustuğuna yemin edebilirim. Tamam, kusuyormuş. Hemen bunu içelim. İç bakalım küçük şey. İçiyorum, içiyorum. İlk sen içmeye ne dersin? Hayır. Saçım başım zaten milkshake oldu. Ben içtim. Ama böyle... Neyse dur ben pipet getireyim. Getirdim. Şimdi iç bunu. Tamam içerim. Zaten kendi sütüm değil mi? Pipete hiç gerek yok. Ben bunu içeyim en iyisi. Oh, nefismiş. Hayır ben içeceğim. Ay hep ellerim kayıyor ya. Patilerin diyecektin değil mi? Ay, ay bardak düştü. İçeyim şöyle. Aa, kafama mandalina düştü. Of ya. Yapmayı başardınız mı? Kustum da geldim şimdi. Dur ben de içeyim. Ağzıma gelmesini bekliyorum bir dakika. Heh, geliyor.
Yam, ah, ah, yam, yam. Yam, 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 yam. İçeceksin. İç. İçmeye devam et. Sonsuza kadar iç. Yam, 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 yam. Ah, güzel miydi? Harikaydı. Al bakalım, senin de biraz kafan içsin. Harika oldu değil mi? Evet, harika oldu. Gerçekten hem daha çok harika oldu. Kafamdan boya geldi hep kafama. Ay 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 ay. Boya değil o, doğal yağ canım. Doğal yağ çok biliyorsan sen sür o zaman. Ben banyo yapmaya gidiyorum. <laughs> Ben de. Aa! Ayağım kaydı. Oh be. Mis gibi oldum. Oturayım şuraya. Dur bakalım, temizlik vakti, tamam mı? Temizlik yapacağız. Al sen şu bezi. Uf, tamam ya. Siliyorum. Dur ya, ilk önce meyveleri kaldıralım şuradan. Bir çek şunu. Ay. Meyveler artık meyve olmayabilir. Iı. Neyse, benim bezim nerede? Ben hemen bunları temizleyeyim. Dit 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 dit. Ay, yeniden pislendim ben. Neyse dur, güzelce temizleyeyim. Gördünüz mü? Siz benim gibi güzelce temizleyemezsiniz buraları. Valla ben olmasam ne yapardınız siz? Ben sana söyleyeyim, mutlu mutlu yaşardık. Kanka. Ya bir kanka diyorsun, bir düşman oluyorsun, bir dövüyorsun, bir kızıyorsun, anlamıyorum ben seni. Tamam, ben buraları sildim. Şimdi şu masanın üstündeki şeyleri alalım. Bunları zaten yıkayacağız. Meyveler maalesef çöp. Tamam, şimdi masanın üstünü ben hallederim. Güzelce silelim. Masa o kadar güzel olacak ki. Yani anlatamam size. Masa şimdi pırıl pırıl parlayacak. Şu portakalı da koyalım. Mandalina canım. Ya aman, hepsi aynı şey. Hı, tamam, güzelce temizledik. Hazır.
Ay pardon, elim çarptı. Sen ne yapıyorsun? Abone olmayı unutmayın. Eğer bu video çok fazla like ve abone gelirse bu serinin devamı gelecek. Görüşürüz.